Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ben Efkan. Bugün sizlere bir rehber videosuyla karşınızdayım. Bu ilk rehber videom olacak. Arkadaşlar, rehber videomda size nasıl video çekilir onu anlatacağım. Şimdi arkadaşlar, nasıl video çekilir? Başta şöyle bir, bende bir sürü şöyle bir program var, görüyorsunuz. Bunun çok <laughs> gereksiz, kendim için aldığı programlar. Beyler, bugün sizlere iki adet program tanıtacağım. Camtasia Studio. Bir adet de neredeydi o? <clears throat> Action. Şimdi beyler, bu iki programda çok iyi programlar. Şimdi yavaş yavaş ilk başta Action'dan başlayacağız. Beyler, çok ayrıntılı olacak. İyi dinlerseniz kesinlikle siz de yapabilirsiniz. Şimdi gençler, şöyle bir ekran karşılıyor bizi ilk girdiğimizde. Şu en üst kısımdan başlayalım. Şöyle bir şey var. Buradan video kaydettiğiniz zaman nereye kaydedilsin orası. Ben buraya kaydetmek istiyorum. Gelelim şuraya. Buralar paneller. Buraları anlatacağım. Burası kapatma yeri. Burada altı atıyor. Burada şuraya atıyor direkt. Şuraya bastığınızda kapanıyor. Şöyle bir de şöyle 3 tane seçenek var karşımızda. Biri oyun çekmek için, yani şu. Biri masa üstünü çekmek için. Biri de masa üstünden ufak bir yeri çekmek için kullanılıyor. Anladınız mı? Mesela böyle yaptığım zaman şu anda masa üstünü çekiyor. Şimdi de yani masa üstünden bir yerleri çekiyor. <clears throat> Dosya biçimi AVI'de kalsın arkadaşlar. Video boyutu 720 piksel kullanıyorum ben genellikle. Kayıt sistemi sesleri bunlar açık. Şurası çok önemli. Mikrofon kısmı. Mikrofondan her zaman kayıtta kalsın arkadaşlar bu. Her zaman kayıtta kalsın. Bunu her zaman kayda alın. Yani böyle arkadaşlar bu panel. Ses kaydı kısmına gelelim. Burada yani yapacak bir şeyiniz yok. Bağlıda kalsın bu. Süreyi boş yerine burası çekildi. Mikrofon her zaman kayıtta kalsın yine. Geçelim. Kıyaslamaya pek önemli bir şey yok. Yakalama ekranı. Buradan F12'ye bastığınız zaman PNG şeklinde ekran olan tüm masa üstünden bir fotoğraf çeker. Gelelim genel ayarlara.
Bunlara hepsi böyle kalsın. Ben güncelleştirmeleri denetlemek istemiyorum. Türkçe olsun. Gelelim kayıt ayarlarına. Video kalitesi normal olsun. Ne düşük ne yüksek. Çünkü videonun çok yüksek olursa yani büyük sıkıntılar da olabilir. Giriş aralığı. Bu şekilde kalsın. Eğer şunu kayıt multiker kullanan kayıt fare imleci. Bu kayıt fare imleci, hani şu fare imleci var ya. Mesela şu an gezen. Onu kaydetmeye yarıyor. Bunu tabii ki de kullanın. Bu fare tıklamasını görselleştirin de hani tıkladığınız zaman böyle kırmızı bir şey çıkıyor ya, böyle baloncuk gibi bir şey. Ben sevmiyorum. Ya, kullanmam. Kaplama grafikler, bunları bilmiyorum. Görev bilmiyorum tabii ki de. Şu webcam. Bu webcam arkadaşlar. Hani facecam koymak için videolara iki adet facecam şeysi var. İşte şuraya tıkladığım zaman hemen webcam mevcut değil diyor. Yani buradan da şurada mı olsun, şurada mı olsun, şurada mı olsun falan diye seçebiliriz. Gelelim buraya. Mikrofon ayarları. Bir sistem var üzerinde. Buradan da sistem. Arkadaşlar şöyle bir ses geliyor. Bunu %90'a çekin. Mikrofonunuzun sesini %90'a çekin. Ses dengesi kısmında sistem geliyor sesi %10 olsun. Bu da %90 olsun. Yani %10'a %90. Mikrofon %90, sistem geliyor %10. Buraya geçelim. Şimdi şöyle bir ekran karşılıyor. HUD dediği FPS. Masaüstü kayıt sırasında HUD'u gizle. HUD ne demek? FPS şeyi. Ben sadece oyun ve uygulamalarda HUD'u gizliyorum. Yani siz dilediğiniz yerde gizleyebilirsiniz. Sıkıntı yok. Buraları geçin. Buralardan önemli şey yok. Siktirin buralara. Şimdi video kaydet diye bir şey var. Buradan tıkladığınız zaman buradan mesela bir tuşa tıklayalım. Enter. Mesela artık Enter'a bastığımız zaman kaydeder. A'ya basalım. Artık videoyu A'ya bastığımız zaman kaydeder. Ama benim için ben bu martta yani benim için budur. Daha da mikrofondan bir ses gelmiş olabilir. Kusura bakmayın. Yani posta kaydettim benim için. Onu siz belirleyin. Ses kaydet, bunları hiç ellemeyin. Durakla beyler, bu yani çok önemli bir şey. Yani video bir işiniz, yani anne babanız içeri girdiği zaman hemen böyle videoyu durdurmak için yani ben ya buradan yine aynı şekilde seçiyorsunuz tuşu. Ben genellikle burada hani num eksi kullanıyorum. Hemen böyle anne ya uzun Hemen basıyorum oraya. Duruyor. Yani oyuna yetene kadar o işimi hallettikten sonra geri dönüyorum ve videoma devam ediyorum. Arkadaşlar bu programımız böyleydi. Çok basit bir kullanımı var. Şimdi gelelim Camtasia'ya. Tekrardan şuradan bir kaldıralım. Gel bakalım Camtasia açılırsa. Bakayım ben de burada kayda bakayım. Sıkıntı yok galiba kayıtta. Hadi bakalım. Açıl. Evet tamam. Beyler siz böyle bir ekran karşılıyor. Ben hemen şöyle denemek amacıyla bir kayıt alayım. Mesela şu programda küçük bir kayıt alayım hemen. Evet şu anda rec değil. Şöyle kaydı başlat durdur. Tamam kaydı durdurdu şimdi. Şurada değil mi bu? Aynen. Kopyala. Şimdi bunu böyle kabul ettim değil mi? Arkadaşlar şimdi karşımıza böyle bir ekran geliyor. Videomuzu böyle atıyoruz. Direkt yani oradan alıp buraya attık. Hemen şu track bir kısmına attığımız zaman şöyle gönderelim. Biliyorsunuz şöyle bir ekran bizi karşılıyor. Heh, çekti. Çekmiş işte arkadaşlar, gördünüz. Şimdi buralarda library kısmı var. Buradan mesela animasyon ekleyebiliyorsunuz beyler. Heh, ekle bakayım. Görüyorsunuz. Görüyorsunuz burada animasyon ekleyebiliyorsunuz. Bunu delete. Ondan sonra müzik ekleyebiliyorsunuz. Full şey diye aha. Müzik ekleyebiliyorsunuz. Daha sonra şöyle bir şey daha var. Bunu da ekleyebiliyorsunuz. Sapı sapı bir şey. Ama işte burada yazı falan yazabiliyorsunuz. Neyse buralar o kadar da önemli değil. Geçin buraları. Tekrardan delete. Gittim. Şimdi beyler. Add callout dediği callout yani <laughs> okumayı da bilmiyorum. Add callout dediğimizde şöyle bir ekran karşı burada yazı yazmayı sağlıyor. Şöyle açtığımızda hangi yazı stili olsun? İşte şu kare olsun mesela. Bunun içine yazıyoruz. Yazdık yazımızı. Hemen işte buradan seçiyoruz. Ben şununla yazıyorum genellikle.
Yüksek şeyde olsun. Bekle dur, yazamadık. Heh, yazdık mesela. Buradan işte bunlar gereksiz, onları geçin. Çünkü efekt ekleyebiliyoruz. Yani mesela şu yanlarını şey yapabiliyoruz. Görüyorsunuz. İşte bu karenin rengini değiştirebiliyoruz buradan. Yine şu yanlardaki kısmın rengini değiştirebiliyoruz. Ama şuradan da bunu ayarlayalım bakalım olmuş mu? Heh, oluyor, görüyorsunuz. Basit. Zoom plan, işte zoom yapabiliyorsunuz beyler buradan. Şöyle falan. Gelelim ses kısmına. Bakıyorsunuz, görüyorsunuz bunun sesi bu kadar. Bu sesini yükseltmek istiyorsunuz. %500'e çekiyoruz. Bakın. Şimdi daha çok ses gelecek diye de işte. Heh, işte böyle ses de yükseltebiliyorsunuz. Transition bu hani geçişlerin arası geç koymak için yarıyor. Yani görüyorsunuz bu şekilde bunlar. Daha sonra her şeyi hallettiniz falan pişman. Genel düzenlemeleri falan yaptınız. Hemen şuradan Proc and Share diyorsunuz. Buradan yani direkt MP4 only up to 720 piksel. Buradan hemen ileri son dediğimiz zaman evet. Burada render gibi bir şey çıkıyor. Gördüğünüz gibi renderlandı video. 720 piksel kalitesinde. Onu da göstereyim hemen. Hayır. Buna da işimiz bitti beyler. Görüyorsunuz şu Untilled'ın içine renderladı. Neyse arkadaşlar. Bu kadardı. Beni desteklediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı da unutmayın. İhmal etmeyin. Kendinize iyi bakın. Bay bay.